Bu bazen bir lütuf, bazense koca bir lanet gerçekten. Kesin duymuşsunuzdur. İnsanların unfortunately I do love diye bir listesi oluyor. Maalesef yapmayı seviyorum dedikleri. Şimdi ben de size kendi unfortunately I do love listemi paylaşacağım. <laughs> Bakalım nasıl bir insanmışım, hep beraber görelim. Başka yapan var mı bilmiyorum ama ben bir WhatsApp'tan ses kaydı gönderdiğimde o ses kaydını <laughs> dönüp tekrar dinliyorum. Kesinlikle yaz insanı değilim, kış insanıyım. Her şeyin soğuğuna bayılıyorum. Yani kahveyi de soğuk içmeyi seviyorum. Ne bileyim, soğuk sandviçi de sıcak sandviçe göre daha çok seviyorum. Ve bu çevremde biraz normal karşılanıyor ama yapacak bir şey yok yani. Çayı bile soğuk içerim. Kendimi övmek için de söylemiyorum ama genel olarak bir şeyin nasıl yapılacağını herkesten daha iyi kavradığımı düşünüyorum. Ama anlatırken <laughs> çabuk sinirlenebiliyorum. O yüzden buna maalesef diyebilirim gerçekten. Hızlı hareket etmeyi seviyorum. Hızlı düşünmeyi de seviyorum. Hatta bazen hızlı da konuşuyorum. Yavaşla hiç tahammülüm yok. Bazen birine çok kızsam bile empati kurmam gerekiyormuş gibi düşünüyorum ve kendimi illa onun yerine koyuyorum. Daha hani hem iyi hem kötü, bilmiyorum. Kıyafet alırken mağazada deneyerek almaktan nefret ediyorum. Çok yorulsam bile hallediyorum demekten asla vazgeçemiyorum. Fazla sezgiselim. Küçük detaylardan bile insanların ne düşündüğünü anlayabiliyorum. Bu bazen bir lütuf, bazense koca bir lanet gerçekten. Bence ben fazla işkolik bir insanım. Son birkaç yıldır bunu törpülemeye çalışıyorum ama kolay olmuyor maalesef. Ne yapayım, ben de böyle bir insanım. Fantastik ve bilim kurguyla alakalı dizi ve filmlere bayılırım iyi bir yapımsa. İşte evren nasıl var oldu, insanlar nasıl var oldu gibi sorulara cevap bulabileceğim her şeyi okumaya, dinlemeye bayılırım. <laughs> Bazen abartabiliyorum ama gerçekten kitaplığım bu tarz kitaplarla dolu. Maalesef benim bir müzik listem yok arkadaşlar. Tamamen ruh halime göre değişen bir müzik <laughs> zevkim var. Şarkıyı beğendiysem eyvah ki ne eyvah yani. O şarkı haftalarca, işte defalarca dinlenir. Bence bunu hepiniz yapıyorsunuzdur ya, yapmıyor musunuz? İnsanlara güç vermeyi seviyorum ama kendi içimde yorgunken bunu belli etmeyi hiç sevmiyorum. Yalan söylemek, özellikle de hani minik yalanları söylemek hiç bana göre bir şey değil. Söylediğim yalanı unuturum yani. Bu da böyle bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Öpüyorum.